Merhaba arkadaşlar.
Merhaba güzel dostlar.
Gelin Kayınvalide YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün iyi ebeveynle büyümüş yetişkinler üzerine sohbet gerçekleştireceğiz ve onların ebeveynliklerine yansımasını konuşuyor olacağız. Evet, öncelikle iyi bir ebeveyn olmak ne demek? Bunu bir açıklayalım.
İyi ebeveyn olmak için çok büyük sıfatların, kabiliyetlerin olmasına gerek yok. Değer vermek, sevgi vermek, çocuğunu onurlandırmak. Ancak bunun bir okulu yok. Bu gördüğün, öğrendiğin davranış kalıplarıyla oluşan bir şey. Yani annesinden babasından gördüğünde tekrarlıyor insanlar genellikle ya da zincir kıranlar olmuyor mu? Oluyor. Ama çoğunlukla kendisini ebeveynlikten eksik hissedenler, bu konuda vicdan azabı duyanların böyle bir örneği olmamıştır karşılarında. Yani olumlu bir örneği olmamıştır. Onlar bu konuda eksik kalmışlardır.
Yani aslında maddi olarak ona yüksek standartları sunmak iyi bir ebeveyn olmakla çoğu zaman karıştırılıyor. İyi ebeveyn olmak aslında çocuğun olduğu gibi olmasına izin verme. Elinden geldiğince, ya illa bu lüks mekanlara gitmek zorunda değil. Elinden geldiğince imkanlarını ona sunma, onunla vakit geçirme, ya bir yere gitmek zorunda da değiliz. Yani bir pet şişeyle bir etkinlik yapma. Bunların hepsi çocuğu değerli hissettirecek her şey aslında bir iyi ebeveynliktir diyebiliriz. Peki böyle yetişmemiş çocuklar nasıl ebeveyn olur?
Böyle yetişmemişse zaten yaralı. Öfke e, korkutularak yetiştirilmişse öfkeli bir ebeveyn olur. E, kendisi zaten yetersiz hissettirilmişse bu da öfkeye sebep olur.
Hı hı.
Böyle ani patlamalar olur. Çünkü yetişemedikçe, yeterliliğin konusunda hayatın ona getirdiği rollerde yine geri kaldıkça öfkesi de daha fazlalaşır. Bu konuda Instagram'da da üzerinde çok fazla duruyoruz. Annesinden yaralı anneler, babasından yaralı anneler, babalar her neyse. Bu konuda bizim yetiştirdiğimiz çocuklara sorumluluğumuz neyse o şekilde hareket etmek durumundayız. Aslına bakarsanız çocuğu sevmek ve onunla gerçekten vakit geçirmek. Bu konuda yalnız hiç kimse birbirini kandırmasın. Çünkü dijital aletler bizleri esir alıyor ve gerçekten çocuğun gözlerine bakarak, ellerine dokunarak onunla oyunlar oynuyor muyuz?
Evet. Evet. Ya biz mesela uzmanlar da artık şunu söylüyorlar. Evet, tablet, telefon e, kaçınılmaz bir şey. Kullanıyoruz. Ama bir çizgi film açıp işte onun yanından uzaklaşmak değil. Gerçekten eğer bir çizgi film izlenecekse onunla beraber aynı farkındalıkla aa şaşırma, aa üzülme neyse o modla çocuğa bir e, aktif bir şekilde konuşmak da bir etkileşimmiş aynı zamanda. Yani onu yalnız bırakmadan onunla beraber olduğunun mesajını ona vermek burada önemli.
Hmm.
Onu da altını çizmiş olalım.
Evet. Şöyle bize gelen örneklerden edindiğimiz anne baba çocuğu birbirine paslıyor. Yani ikisi de çalışıyor.
Ya da çalışmıyor ama bir şekilde kendisine ait bir şey yapmak istiyor anne. O sırada babası baksın istiyor. Çok haklılar. Ama bu çocuk hani benim görevim bitti artık, tamam saatim doldu artık şimdi sıra sende. Böyle olmaz bu işler. Yani bu görev gibi olmaz zaten.
Görev gibi.
Yani çok yakınımdan tanıdığım ve orada bir noktanın altını çizdiğim bir yakınım vardı. Her ikisi de doktor. Şimdi e, yarım gün çalışıyor bir tanesi, bir tanesi tam gün çalışıyor. Geliyor içeriye, daha kapı ziline basıyor. E, kapıyı açar açmaz e, hanımefendi diyor ki babası gelmiş, al bakalım hadi şimdi babaya gidiyoruz. Ya bir bismillah. Ya bu ne böyle? Hani o, o çocuğun sahibi, o çocuğun sen annesi babasısın. Hani artık sıra sende. Yani bu işler e, öğrenci işlerine döndürüldü. Yani çocukların büyük bölümü, hayatının büyük kısmını öğrencilikle geçiriyorlar ya. Ebeveynlik öğrencilik falan değil. Ebeveynlik apayrı bir şey. Onun için ebeveyn olmadan önce bununla ilgili yayınları okumalı, biraz eğitim almalı, hazırlanmalı. Ben diyorum ki gençler bize evlilik, evlenmeden önce geliyorlar, evlendikten sonra geliyorlar. Bir de e, çocuk istiyoruz diye geliyorlar. Gerçekten ebeveynlik kasınızı geliştirdin mi?
Evet.
Ebeveynlik kası nedir? Ya uykusuz kalacaksın, programlarını bozacaksın, çocuğun hastalıklarına göre kendini düzenlediğin zamanlar olacak. Ebeveynlik kası denen bir şey var.
Şimdi bunları ebeveyn olmadan önce aslında kabullenmesi gereken, özellikle annenin kabullenmesi gereken bazı e, temel ihtiyaçları var ve bunları ötelemek zorunda. Yani bunlar bir kesin. Tabii ki de bunlardan sonra bazen işte kötü ebeveyn mi oluyorum, e, acaba ben gibi, eğer çift arasında da bir olumsuzluk varsa çocuktan sonra maalesef bu ilişkiye de zarar verebiliyor.
Hani özellikle annenin dedim, katılıyorum. Özellikle üç yaşa kadar annenin apayrı bir rolü var.
Hı hı.
Çocuğun bağlanma stillerinin oluşması, yani onunla güvenli bağlanmanın oluşabilmesi annesiyle olan bağlantısından geçiyor. Ama bu babayı sorumluluktan alıkoymuyor. Annenin sorumluluklarını paylaşarak bunu çok güzel halledebiliyorlar. Ama hep birbirinden alacaklı olan gençler ve bu ebeveynlik konusunda da alacaklı olunca hadi bakalım şimdi sıra sende, şimdi sıra sende. Bu öyle bir şey değil. Ebeveynlik çok keyifli ve bu bir müddet. Şimdi ben üç çocuk annesi, dört çocuk babaannesi olarak diyebilirim ki o zaman dilimi gelip geçiyor. Çocuklarımla oynadığım oyunları şimdi onlar benim torunlarımla oturduğum zaman diliminde anlatıyorlar. Çünkü onlar kaldı hatıra olarak. Anı olarak biriktirdiklerimiz bizim beraber olduğumuz zaman diliminde olanlar.
Evet.
Öyle değil mi? O zaman gerçekten hakkını vermek lazım. Bu bir mevsim gelip geçiyor çünkü. <laughs>
Evet değerli izleyiciler, siz ne dersiniz? Lütfen yorumlarda görüşlerinizi bildirin. Kanalımıza abone olmayı lütfen hatırlayın. WhatsApp gruplarında, sosyal medyada bizleri paylaşın. İyilikler, güzellikler sizlerin olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.